Arkadaşlar merhaba. Bir Rika dersinde yine birlikteyiz. Geçen dersimizde yarım kalmış olan bir belgeyi, daha doğrusu ikinci sayfasını yapıyoruz. Sahife 3, Osmanlı Orduyu Hümayunu Başkumandanlığı Vekaleti Şube Numero dedik ve arkadaşlar hemen asıl metnimizin ana gövdesine doğru geçiş yapıyoruz. Tabii bunu yapmadan önce kanalımıza lütfen abone olmayı ve lütfen beğenmeyi unutmayın. Tetkikatı da yapılmaktadır. Bakın, tetkikatı da yapılmaktadır. Daha önce ben size bir kural söyleyelim. Tetkik arkadaşlar inceden inceye incelemek demek. Çok ince araştırmak, tetkik. Buna bir elif gelirse şöyle tetkika, bir de T gelirse tetkikat olur. Çoğul olur yani arkadaşlar. Burada bakın çoğul, tetkikatı da yapılmıştır. O halde cemi müennes çoğul yapmak için bir kelimenin sonuna elif ve t getirmek yeterlidir arkadaşlar. Hemen devam edelim. Maraşlıların müdafaa-i istiklal. Ne demek müdafaa-i istiklal? İstiklal müdafası, istiklal savunması, özgürlük, hürriyet savunması. Maraşlıların müdafaa-i istiklal milli için pek esaslı hazırlıkta bulundukları anlaşılıyor. Çok güzel. Evet arkadaşlar, çok güzel. Maraşlar Milli Şuur'a kavuşmuşlar ve işgali def edecekler. Biliyorsunuz Kurtuluş Savaşı'nda kendi kendine düzenli ordu olmadan düşmanı kovan ilk şehirlerden birisi Maraş'tır. Raporlarda kısmen arz edildiği veçhile tahminen 10, bakın 10 derken nun harfinin noktası yok arkadaşlar. Neden? Çünkü sonda geldiği zaman 10 kelimesinin sonunda nun gelmiş. Sonda geldiği zaman nokta yerine çengel konulur şu şekilde.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunun da altını çizmiş olalım. Evet, devam edelim. 10, 3, buçuk. Buçuk derken kaf harfine bakıyoruz arkadaşlar. Kaf harfinin de noktası yok. Halbuki kafın kafasında iki tane nokta olur. Ama kelime sonda geldiği için bakın bu şekilde. Buçuk. 13,5 ay evvel şehri 8 mıntıkaya taksim ve kumandanlar tayin. Mevcut ihtiyat zabitanı. Zabitanı derken arkadaşlar bakın T harfi, zabitan derken T harfi nasıl yazılır? T harfi. Şu şekil. Bakın zabitan yazıyorum. Bu şekil yapılıyor, döndürülüyor arkadaşlar. Zabitanı. T harfinin yapılışı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekil. Devam edelim biz. İhtiyat zabitanı ve vezaif. Vezaif derken bakın T'nın yazılışıyla Z'nın yazılışı aynıdır arkadaşlar. Vezaif derken sadece arada bir nokta var. T, Z. Nokta fazlalık. Bu nokta olması ikisinin yazılışı aynı. Evet, ihtiyat zabitanı, vezaif ve hini hacette. Hin ne demek arkadaşlar? Hin. Esnasında demek, sırasında demek. Hini hacet, hacet sırasında. Hini harp, harp zamanında, harp esnasında. Hini taam, taam yemek esnasında gibi. Hini hacette bir mahalleden diğer mahalleye gitmek üzere polis elbiseleri ihsar edebildikleri gibi tekmil ahalinin mahiye 100. Mahiye ne demek arkadaşlar? Mahiye aylık demektir.
Evet arkadaşlar, benim tarafımdan yazılan Aşk Irk Tanımaz romanını da Ermeni tehciri ile ilgili bir romandır. Tarihi bir romandır. Vesikalara dayanıyor. Almanızı tavsiye ediyorum. Ve bunun dışında lütfen kanalımıza abone olmayı lütfen ama lütfen unutmuyoruz arkadaşlar. Ve artık lütfen bu rika yazı fonlarına alışalım. Yani artık bakın mahiye diyor mesela. Bunu artık rahat okuyalım. Ve mahiye ne demek? Mah aylık demek. Mahiye aylık 100, 200, 300, 400 kuruş. Kuruş derken arkadaşlar, şın harfi sonda olduğu için, kuruş kelimesinin sonunda olduğu için şın harfinin konması gereken 3 noktası konulmamış. Bu 3 nokta yerine şöyle bir çengel takılmış. Bakın. Lütfen buna dikkat ediyoruz. Evet, devam edelim. 400, bakın 4 derken T de aynı şekilde noktası konulmamış. 400 kuruş ve zenginlerden daha, bakın daha fazla olmak, kaf harfini görüyorsunuz, noktası yok. Üzere nakten ianeyi ve malen bir hayli zahireyi taahhüt ve ittihar ettikleri. Evet, böyle bir şey yapılmış arkadaşlar. Tabi bu arada hızlı okuduğumu düşündüğünüzde arkadaşlar videoyu durdurabilirsiniz. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Ve muhtelif mahallerden ve Halep'ten esliha, silahın çoğulu arkadaşlar, tedarük eyledikleri muhakkaktır. Fransızların, ah bu Fransızlar var ya, Islahiye onların genelde merkezi. Islahiye ve Ayntap cihetlerinden Maraş'a gelmekte olan cephane ve esliha ve erzak. Erzak arkadaşlar rızık kelimesinin çoğuludur. Bakın rızk çoğulu. Şöyle C yazalım. C cem demek arkadaşlar. Erzak. Şöyle noktasına koymayalım kapı. İşte erzak. <coughs> Devam edelim arkadaşlar.
Ve erzak kafilelerine icra edilmiş, bakın şın harfi, İcra edilmiş, edilen ya da taarruzda bir hayli esliha ve Müslüman ellerine geçtiği gibi, bakın gibi şöyle küçücük yazılmış. Fransızlar tarafından, şurayı sürekli söylüyorum, ından, tarafından. Evet, Fransızlar tarafından şehre ateş açıldığı zaman hükümet dairesinden, bak ından, dairesinden, ından, bakın onu gösterelim. Aynı yazı formatı. Indan, dairesinden, tarafından. Gördük mü arkadaşlar? Yine denk gelirsek gösteririz. Dairesinden 600 silah yağı ya da bağı da olabilir bu. Edilemediği bildirilmektedir. Maraş deposunda, bakın ında gösterelim, ında, deposunda, dairesinde, tarafından, hepsi aynı. Maraş deposunda 400 sandık, 4 derken bakın T harfinin noktası yok. 400 sandık cephanede mevcut ise D, D nasıl yazılmış dikkat, ise D anlaşıldığına göre burada Fransızların oturmakta olduğundan, bakın ından, ından, nerede? İşte bakın ından, olduğundan. Gördük mü? Deposunda, dairesinde, tarafında ya da tarafından. Hepsi ından arkadaşlar. Bakın format aynı. Biraz dikkat ediyoruz buna da.
Görüyorsunuz. Format aynı arkadaşlar. Lütfen bu yazım şekline dikkat edin. Olduğundan istifade olunamamıştır. Maraşlıların Elbistan benim de memleketim. Evet. Tabii Elbistan'ı sorarsanız çok tanımam. Çünkü küçüklükten beri Osmaniye'de yaşadığımız için asıl memleket değil, büyüdüğüm, yetiştiğim neredeyse 48 yılım benim Osmaniye'de geçti. 2 yılım Elbistan'da geçti. O halde artık Osmaniyeliyiz biz. Evet. Elbistan, Pazarcık civarlarıyla da kuvvetli bir irtibat teşkil ettikleri dıyıkta, yani dıyık, tazyik, sıkıştırma, mahsur ve mahkum iken hakir gibi de gözüküyor ama sanırım dıyık arkadaşlar. Bugün hakim şekle gittikleri anlaşılmaktadır. Halen Maraş'ta ve etrafta kura ve kurayı mücaverede bir hayli İslam bulunduğu cihetle bizzat Maraşlıların Kuvvet ve silahı hakkında bir miktar, arkadaşlar kanalımıza da lütfen abone olmayı unutmuyoruz. Musib i'tası mümkün olamayacağı arz, bakın arz derken arkadaşlar kaf harfine lütfen dikkat, dat harfine nokta konulmamış. Arz noktası yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arz ederim. Arz ederim. Evet. Arz ederim. İstitlaata nazaran. Bakın bu da arkadaşlar başta ben istitla kelimesi, başta ben cemi müennesin nasıl yazıldığını, nasıl çoğul yapıldığını söylemiştim. Bakın istit, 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 la, istitla atun. İstitla atun. Ama biz bunu nasıl çoğul yapıyorduk? Ayının yanında böyle durduktan sonra arkadaşlar çoğul yapmak için bir elif getiriyorduk. İstitlaat, bir de T harfi ve istitlaat şeklinde biz bunu çoğul yapıyorduk. O halde okurken nasıl okuyoruz? Arz olunacağı, olunacağını arz ederim. İstitlaata nazaran yalnız Pazarcık'ta 800, arkadaşlar bu belge yarım kaldı. Bir sonraki derse inşallah yarım kalan bu belgeden devam ederiz. Dersimiz burada nihayetlendi. Bir sonraki derste buluşmak, görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.